Biz burada amacımız organik tarıma destek vererekten vermek. Yaptığımız solucanlarımız gübresinden faydalanıyoruz. Bu gübreyi seracılar tarımda toprakla ilgili bütün her yerde kullanılabilir. Kimyasalın önüne geçmek için, kimyasalı engellemek için organik tarımın ülkemizde daha çok çoğalması için solucanlara ihtiyacımız var. Bunlar solucan deyip geçmemek gerekiyor. Süper kahramanlar bunlar. Ülkemiz tarıma elverişli olmasına rağmen biz kimyasalı kullanarak topraklarımızı heder ediyoruz. Ama bu organik gübreyi kullanaraktan daha verimli hale getirmemiz gerekiyor. Kullandığımız solucan gübresini her yıl %10 eksilterekten 5 yıl sonunda tamamen organik, tamamen humuslu, tamamen doğal toprağımızın olabileceği gerekiyor. Mesela ben burada karpuz atmışım içerisine. Burada farklı bir kompost deniyorum. Farklı yem seçeneklerini kullanarak daha verimli gübreyi nasıl elde edebileceğimi araştırarak geliştiriyorum.
Ne koydunuz?
Bak bunlara şu arkada iki tanesine vermedik. O iki tanesinde daha olmadı biber.